Peki migrenin anlattığın hastaların kendilerini rahatlatacak önlemler dışında tedavilerinden kısaca bahsedebilir misin?
Migrende iki çeşit tedavimiz var. Birincisi atak tedavisi. Migren atakları geldiğinde hasta ne yapmalı? O dönemde kullandığımız ilaçlar var. Bunlar ağrı kesiciler, antiemetikler olabiliyor. Migren atakları için çok pardon.
Antiemetikler bu arada kısaca bahsedelim. Bulantı kesici ilaçlar. Evet, bulantıyı azaltan.
Evet, mide bulantısını önleyen ilaçlar. Mide bulantısını önleyen ilaçlar sadece mide bulantısını önlemekle kalmıyor. Aynı zamanda beyinde dopamin reseptörleri üzerinden etkili olduğu için migren atakları üzerine farklı bir etkisi de var. Yani migren atağında mide bulantısı olmadan da bu grup ilaçları kullanabiliyoruz.
Çünkü bunları hep soruyorlar. Hocam ne alakası var? Bize bu ilacı verdiniz diye biz sizlerden dolayı biliyoruz.
Evet,
Soruyoruz. Şu ilacı kullan dediğin zaman kullanıyoruz. Gerçekten bir ilaç farklı mekanizmalarla farklı hastalıklara da iyi gelebilir. Ya asıl kategorisinde olduğu hastalıkları tedavi eder ama başka kategorideki hastalıklara da iyi gelebilir.
evet.
Bulantı ilaçları da böyle.
Evet. Onlar da evet atak üzerine ağrı kesiciler.
Ağrı kesiciler dedik.
Bir de migren için kullandığımız triptan grubu ilaçlar var.
Bulantı ilaçları dedik.
Bunlar da migren atağı başlarken alınabilir. Onlarla da migren atakları tedavi edilebilir.